Adamın magma tabakası merhaba. Trafikteki öküzlere bay bay. Çift silindirden herkese merhaba. Bugün de ölmedik herhalde yollarda. Adamın magma tabakası merhaba. Trafikteki öküzlere bay bay.
Çift silindirden herkese merhaba dostlar. Bugün de ölmedik. Bu videoda kullanmış olduğum Sena SF4 Intercom'dan bahsedeceğim. Öncelikle bu orta seviye bir intercom. Bu intercom'u seçmemin ana sebebi de etrafımdaki tüm arkadaşlarımın Sena marka intercom kullanması. Biliyorsunuz farklı markalar arasında, hatta aynı marka bile olsa değişik modeller arasında eşleşme sıkıntıları var. Kutunun içinden çıkan bağlantı ünitesi yardımıyla interkomunuzu kullanıyorsunuz ve şarj etmek istediğinizde yine buradan ayırıp arka tarafından şarj ediyorsunuz. Kutunun içinden iki tane kulaklık çıkıyor 3.5 mm'lik. Bir tanesi HD olarak geçiyor. Hani ben ikisinin arasında öyle ahım şahım bir ses farkı olduğunu düşünmüyorum ama yine de HD olanı kaskıma taktım. Açık kaskınızda kullanabilmek için bir mikrofon, süngerler, bağlantı klipsi tokası ve basitçe hangi tuşla interkomun neler yaptığını size anlatan bir görsel. Bir de kullanım kitapçığı var bu tarafta. Bu interkom Sena'nın SF serisinin üst modeli. SF serisinin en önemli özelliği de üstündeki tuşlarının son derece büyük, ince ve şık yapıda olması. Bu yapı sizi aldatmasın. Şarjı günlük 3-4 saatlik kullanımlarla bir haftadan uzun gidiyor. Yani şarj yönünden oldukça güçlü bir interkom olduğunu söylemem yanlış olmaz. Çok hızlı ve kısa sürede şarj oluyor. Birçok model, birçok marka interkom kullandım ama bu zamana kadar sanırım en memnun kaldığım interkom Midland BT Next C oldu. Siz hızlandıkça ses seviyesini arttırıyordu. Yavaşladığınızda da aynı şekilde azaltıyordu. O kadar stabil ve o kadar güzel çalışıyordu ki müzik dinlerken oldukça özlediğimi söyleyebilirim. Sena SF4'e geçince bu özelliği fazlasıyla aradım. Bu interkomda da özellik var ama ne yazık ki iyi çalıştığını söyleyemem. Sena interkomlarla çok hızlı ve basit şekilde tek tuşla 4 cihaza kadar eşleştirebiliyorsunuz. Diğer marka ve model interkomlarla çok basit ve kolay şekilde bağlanabildiğini söyleyemem. Oldukça uğraştırıyor ve kimi zaman bağlanmıyor. Telefonunuzun Bluetooth aracılığıyla interkoma çok hızlı bir şekilde bağlanabiliyorsunuz.
Hello. Phone connected.
Çift silindirden herkese merhaba. Bugün de ölmedik herhalde yollarda. Adamın magma tabakası merhaba. Trafikteki öküzlere bay bay.
Bugün de ölmedik erenle yollarda. Adımın magma tabakası merhaba. Trafikteki öküzlere bay bay. Çift silindirden herkese merhaba. Bugün de ölmedik erenle yollarda. Adımın magma tabakası merhaba. Trafikteki öküzlere bay bay. Kötü örnek teşkil edenleri uyarın, onlar gibi olmayın. Sırtında katana, şekilsiz tipsizler. Kawasaki yollardayım. Kaskının yanında GoPro'su. Altımda Kawasaki, ne bakıyorsun? Bugün de ölmedik adrenalin. Çift silindir bir motovlogum. Çift silindir.
Goodbye.
Mikrofon ve kulaklık seviyesi çok üst düzeyde. Hem interkomla bağlantılarda olsun hem gelen dış aramalarda olsun. Aa, motosiklet üstünde misin? Hiç ses gelmiyor. Gerçekten iyiymiş mikrofonun vesaire gibi dönüşler beni memnun etti. Mobil uygulaması üzerinden çok ince ayarlarına, hatta yazılım güncellemesine kadar yapabiliyorsunuz. Bu yönden oldukça güzel. İki interkom birbiriyle bağlı olduğu durumlarda ise iletişim mesafesi 200-300 metrede sıkıntısız, cızırtısız oluyor. Ancak bu mesafe arttığında artık cızırtılar girmeye başlıyor ve bir süre sonra da bağlantı kopuyor. Intercom'un yüksek hızlarda, yani 150, 160, 200 kilometreye kadar ses konusunda hiçbir sıkıntı çıkartmadığını söyleyebilirim. Oldukça beni memnun etti. Arkadaşınızla intercom bağlantısı kurdunuz. Ayrılıp bağlantı koptuktan sonra intercom size bağlantı koptuğuna dair bir uyarı sesi veriyor. Evet, buraya kadar güzel her şey, bağlantı koptuğunu size söylemesi filan. Bu bağlantı koptu sesi interkoma müdahale edene kadar devam ediyor. Yani ben en son kapatıp açmak durumunda kalıyorum. Oldukça sinir bozucu bir durum. Çünkü müzik dinliyorsunuz ve bir dakikada bir müziği durdurup sesi veriyor size. Sonra tekrar müziği devam ettiriyor. Ya tamam, bağlantı koptu, okey, 2-3 kere söyle. Ama bunu sürekli devam ettiriyor siz interkomu kapayana kadar. Onunla ilgili bir ayar var mıdır bilmiyorum ama beni en uyuz eden <laughs> özelliği bu sanırım. Onun dışında interkomdan oldukça memnunum. Eğer bir interkom arıyorsanız Sena'nın bu modeline de göz atmanızı tavsiye ederim. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Çift Silindir'den bu videodan hoşça kalın.